Hayat sana bir işaret midir? Hayat bazen susar, bazen konuşur ama sen duyamazsın. Başına bir olay gelir. Her olay bir işarettir. Neyi gördüm, neyi almam gerekiyor? Her söz bir davettir. Neyin daveti? Soru sorarsın başkasının cümlesinde ve senin karşına çıkar. Ve her hal bir mektuptur. Kendi halin, halden hale girersin, duygudan duyguya geçersin, bir mektuptur, açılan bir mektup. Okunmamış bir mektup. Birinin halini görürsün, o bir mektuptur, okunmamış bir mektup. O yüzden şunu hatırla derim. Her olay bir işarettir. Neyin işareti? Her hal bir mektuptur, her söz bir davettir. Okuyabilene. İşte bunun adı bilgelik okumaları. Neylerse güzel eyler diyebilene. Anlam veremediğinde sadece şahit ol ve anı seylemeye kal. Vardır bir hayrı. Neylerse güzel eyler diyebil. Ve 8 Mayıs'ta Neylerse Güzel Eyler bir aylık programımız başlıyor. Mutlaka bu programı da beklerim.